Günaydın.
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 Günaydın. Günaydın.
Ne oluyor ya?
Maşallah. Allah sahibini bağışlasın valla. Amin.
Sen kimsin lan?
İsmail.
Ne İsmail? Babamın, babamın en sevdiği. Sen niye bunu giydin lan? Çıkar çabuk bunu. Çıkar.
Tamam abi ne kızıyorsun ya? Tamam çıkartıyorum.
Çıkartma kardeşim. Ne yapıyorsun? Niye böyle çıplaksın sen? Şunun üstüne çıplak çıplak gelmiş kaslarıyla sarı sarı. Kapat şunun üstüne. Heh. Bak böyle de çok tatlı oldun. Bırak. Tamam. Şimdi bunu sana kim verdi? Kim giydirdi sana bunu?
Sen dedin ya Özgür abi.
Vallahi mı?
Başta bir kargaşa oldu aslında. Sen ilk önce adına Akif dedin. Sonra Özgür dedin. Sonra hem Akif'im hem Özgür'üm dedin. Bana da istediğin gibi seslen İsmail'cim dedin.
Vallahi mı?
Al işte. Hepsi senin başının altından çıkmış yine.
Yok Almila ablacığım. Alakası yok.
Sen beni nereden tanıyorsun be?
Ben hepinizi tanıyorum ki. Sen yoga öğretmenisin mesela. Kainat ablam oyuncu. Hoş, onu televizyondan daha evvelden tanıyordum tabii ki.
Canım ya.
Şebnem,
Sakın bana abla deme, senin gözünü oyarım sarı.
onu dün gece de söylediğin için sana isminle hitap ediyorum.
Aferin. Bu çocuk bizi tanıyor, yalan söylüyor olamaz.
Niye yalan söyleyeyim ki?
Sen bana eğer istersen ismine hitap edebilirsin yani. Bana da.
<laughs> Değil mi? Yok ya yok, abla güzel. Orada kalalım.
Bence de kardeşim. Arsız. Sen burada bekle. İkisi de sarı ya. Çok hoş değil mi? Otur şuraya. Otur.
Tamam.
Anlat ne oldu ne bitti.
Abi dün gece ben eve gidiyordum tamam mı? Modada yürüyordum böyle kızı sesinden aşağı doğru. Hani çay bahçesinin ilerisinde ya benim ev.
Senin evi nereden bilelim? Sen niye adresini veriyorsun kızlara evin?
E biliyorsun tabii abi. Tam kapının önünden aldınız ya beni.
Ben mi aldım?
Yok Selim abi aldı.
Hayda.
Abi siz şimdi tartışıyordunuz tamam mı?
Kimle? Özgür'le mi?
Yok Şebnem'le. Sokağın ortasında durmuşsunuz. Şebnem birden indi arabadan oynamaya başladı. Oynarsın oynamazsın, oynarsın oynayamazsın. Bir baktım hepiniz birlikte oynuyorsunuz.
Bir yarım saat falan oynadık öyle sokağın ortasında. Abi şunu çıkartayım, çok sıcak oldu be.
Saçmalama canım kardeşim. Çok yakıştı.
Tamam abi tamam. Her neyse. Ondan sonra tamam dedim yani. Size doyum olmaz, ben artık eve kaçayım. Bırakmam diye tutturdunuz.
Biz mi? Öyle hepimiz.
Yani başta Selim abi olmak üzere hepiniz vallahi. E ben de baktım şeker gibi insanlarsınız. E geleyim dedim yani. Hoş gelmeseydim de kolumdan tutup zorla getirecektiniz ya. Orası ayrı.
Ya ben bir şey merak ediyorum. Biz bu kadar kişi nasıl o arabaya sığdık anlamadım.
Biz Özgür abiyle taksiye bindik. Siz arabayla geldiniz abim.
Yılışma hemen.
Baksana oynadınız falan diyor. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum buna dair.
Ben de.
Ben de.
Bir şey soracağım İsmail'cim, çocuğum. Müfit abi de bizim yanımızda mıydı?
Yoktu.
Müftü abi de mi tanıyorsun sen şimdi?
Yani ismen. Dün gece bayağı bahsettiniz hakkında. Ya bekarlığa vedadan falan bahsettiniz. Ama ne yalan söyleyeyim kendisini görmedim.
Biz ne yaptık? Adamı sokakta falan mı bıraktık acaba geçerken?
Evden beraber çıktığımız ne malum?
Ya bir şey soracağım. Başka bir şey dedik mi biz Müfit abi hakkında falan hani?
Yok. Belki dövmecide bıraktıysanız orasını bilemem tabii.
Ne dövmecisi be?
Dövmeci ne alaka?
Bizim dövmecide ne işimiz olur ki?
Değil mi?
En azından dövme yaptırmamışız oğlum. Bir de öyle düşün.
O kafada neler yaptırırdık var ya.
Bunlara bakmak istersiniz belki. Bu arada dövme de yaptırmışsınız. Gelince söylediniz. Selim abinin telefonunda fotoğrafları duruyor.
Benim telefonumun şarj...
Kainat ablanın telefonunda da var.
Hayır ya.
Bazen istediğin Özgür! gibi gitmez hiçbir şey hayatında.
Kainat olmaz.
Bulursun kendini bakarken boş boş kendine aynada.
Bana ne yazıyor?
La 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 la.
Gerçek mi bu? Çıkmaz mı?
Ne bileyim ben de.
Yok Hint kınası gerçek işte, kesin gerçek ya.
Ya Selim'ciğim şu an ne düşünüyorum biliyor musun? Şimdi bir beş on sene sonra bizim kızımız Selin Şebnem Junior sorduğu zaman babacığım neden göğsünde Aymiloş teyzemin ismi yazıyor diye nasıl cevap vereceksin çok merak ediyorum.
Ha ha, çok komik Şebnem.
Biz nasıl yaptık böyle bir şey ya?
Sende sıkıntı yok zaten canım. Her erkek göğsüne Şebnem yazdırmak isteyebilir.
Olacak iş değil.
Hayır zaten benim açımdan hiçbir sıkıntı yok. Çünkü biz ayrıldığımız için kendisiyle. Artık sen gider Kainat isimli bir sevgili bulursun kendine.
Ne alakası var? İnternete yazıyorsun sadece bizim kainat çıkıyor. Fatma mı bu? Kaç tane var?
Ya ne alakası var? Ben niye öyle bir şey yapayım diyeceğine senin şu dediğine bak be.
Hmm, hani biz ayrılmıştık ha?
Arkadaşlar bak yine sekiz saattir boş boş konuşuyorsunuz. Asıl konumuza dönelim ya. Müfit abimiz kayıp, benim eniştem.
O zaman dövmeciye gideceğiz mi?
Yani gidin ama bana birlikte gitmediğinizi söylediniz.
Ya bu niye her şeyi biliyor ki ben?
Aa, dur dur. Fotoğrafların birinde dövmecinin ismini görmüştüm ben. Hah buldum. Red Dragon Tattoo. iki yüz on altı bu taraftaymış.
Şey dediğim o ya, Barlar Sokağı'nın arka tarafında.
Şebnem hiçbir şey hatırlamıyoruz ki. Hadi hadi.
Hadi.
Almila, adını değiştirirsin. Çok kolay. Beraber.
Aa, sen niye geldin Memo?
Allah bekle bekle ağaç oldum. Tabii Müfit abi gelmeyince ben de buraya geldim.
Siz buluşacak mıydınız Müfit'le?
Evet, bana on ikide kafede ol demişlerdi ama gittim kapı duvar. Kimse açmamış kafeyi. Şebnem Hanım da yok. Çiçekçiye falan göndereceklerdi. Organizasyon şirketiyle falan konuşacaktım ama telefonları da...
Ha, telefon da kapalı. İyi, iyi tamam tamam. Ben ulaşınca sana haber veririm, merak etme.
Ama arasınlar yani mutlaka. Ben aporttayım.
Tamam merak etme dedim canım. A- haber vereceğim sana. Sağ ol. Müfit ne olur bana aynı şeyi yapma. Sakın yapma.
Ay yandık ya. Sena Sultan arıyor. Ne diyeceğim ben şimdi? Kesin Müfit abi soracak. Ben havalara bakacağım yine.
Aç aç. Açmazsan iyice şüphelenecek kadın.
Efendim Sena Sultan, teyzelerin en güzeli. Sen şimdi kesin bana Müfit abi soracaksın biliyorum. Şöyle ki Müfit abi dün Selimler'de kalmış. Ondan sonra da kafeye gitmiş düğün hazırlıkları için.
Bana yalan söyleme Şebnem.
Vallahi söylemiyorum.
Hadi oradan. Kafe kapalı. Müfit de ortada yok. Şimdi Memo gelip söyledi.
Ha.
Bak eğer benden bir şey saklıyorsan Şebnem.
Yok canım, niye öyle bir şey yapalım?
Yani bilmiyorum, eğer Müfit kaçtıysa ve sen bana bunu söylemiyorsan.
Olur mu öyle şey ya?
Bilmiyorum, her şey olabilir.
Ay tamam teyzoş tamam vallahi söylemeyeyim söylemeyeyim dedim, söylettin bana yine. Biz sana sürpriz hazırlıyoruz ya. Bir iki dakika rahat dur da bir rahat rahat şey yapalım değil mi?
Aa, cidden mi?
Vallahi cidden, yemin ediyorum da cidden. Hadi sen şimdi bizi bir bırak, biz kendi sürprizimizi şey yapalım sana. Sen de mutlu ol, tamam mı?
Tamam canım.
Tamam hadi öpüyorum teyzoşum, hadi bay bay. Allah ucuz atlattık.
İyi de Müfit abiyi bulamazsak ne olacak?
Ee, ne olacak, ayvayı yeriz.
Ha işte hiçbir pozitif olayım, negatif çekmeyeyim demek yok ama ya.
Ya o değil de ben şey diyeceğim. Müfit abi gerçekten kaçmış olabilir mi acaba?
Yok canım, olabilir mi?
Ya mümkün değil. Adam kör kütük aşık. Niye kaçsın ki?
İyi de eskiden de aşıktı ama kaçtı. Ne demişler? Tarih tekerrürden ibaret. Tamam neyse neyse. Ya şey diyorum. Acaba siz teyzoşumun yanına mı gitseniz? Hem yalnız kaldı kadın, yazık.
Bilmem. Yakışık alır mı?
Yani gideriz tabii istersen ama...
Ay vazgeçtim tamam, sen şimdi yine kendini tutamazsın. Abuk sabuk bir şey söylersin kesin.
Ya ben idare ederdim.
<laughs> Öyle mi canım? Bozacının şahidi şıracı. Nasıl idare edeceksin acaba? Hayır biliyoruz yani senin de bir saçmalama potansiyelin var sonuçta, öyle değil mi? Ne arkadaşlar, yalan mı? Tamam. Daha Kainat'la Can da gelmediler zaten. O yüzden ben onları arayayım diyeyim ki siz direkt teyzoşuma geçin diyeyim. Biz de dövmeciye geçelim.
Onlar zaten çift.
Tövbe estağfurullah.
Hadi bir ton işimiz var zaten hadi.
Heh, Kainatçığım ben senden bir şey isteyeceğim şimdi. Şimdi şey... E,
Tamam. Haberleşiriz.
Görüşürüz.
Şimdi merhaba.
Ayhan. Oğlum nerelerdesin sen?
Yok benim adım Akif ama arkadaşlar arasında da Özgür.
Lan oğlum kaç yaşına geldin hala dalga dümen peşindesin ha. Deniz'le Barış nerede? Geliyor mu onlar da?
Deniz'le Barış buraya mı geliyormuş?
Ee.
Onlar kim?
Abi bunlar dün gece olay çıkaran arkadaşlar.
Lan ne arıyorsunuz siz yine burada?
Yakın zamanda başına bir kaza geldi, ara sıra aklı gidip geliyor. Kusura bakmayın şimdiden.
Sizi unutmak mümkün mü? Ne istiyorsunuz siz yine?
Aha geldi aklı.
Biz aslında bir şey danışacaktık da.
Danış.
Tam olarak nasıl oldu?
Ha. Güzel soru. Önce bu arkadaş yaptırmak istedi. Sonra siz ikiniz sabaha kadar didişip tartışmaya başlayınca...
Bir tanemin adını aha tam buraya böyle kalbimin üstüne kazıtacağım da nereye kazıtacağım? Yalnız çok fena orta yapıyorsun şu anda. Seni gebertirim.
Kes!
Ay nereme kazıtırsa kazıt. Hiç umurum değil. Hop.
Canımı sıkma benim be ya.
Ya Almila'cığım bak lütfen öyle deme yani sen bunun gibi bir adamı bulmuşsun. Değil mi?
Gel canım benim.
Mua.
Oh.
Mua.
Hayırdır?
Hayır canım hayır, sen böyle sırtından aşağı boydan boya Şebnem yazdırabilir misin? Ha?
Aslında hiç düşünmedim ama.
Ya. Nerede düşüneceksin sen? Ayrıca bu uzun da tencere dibin kara, seninki benden kara.
Yalnız en sonunda laf bana geldi değil mi Şebnemciğim?
Sana geldik canım. Hey hey be, korkaklarda incek var.
He? Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Onun korkuyla hiçbir alakası yok şu an küçük hanım. <laughs>
Neyle alakası var canım?
Yani şu an dövme yaptırmak istiyor muyum onu bilmiyorum. Yani olay isim yazdırmak da değil. Senin ismini yazdırmak da değil. Aslında konunun tam olarak ne olduğunu da bilmiyorum. Ben birçok şeyi bilmediğimi fark ettim şu an.
Kıvır canım kıvır.
Ya. Olay... Sus be! Ya olay düşünmekle alakalı tabii. Şişt, şişt, beni izleyin. Hazır mısınız? Soygun yapacağım. Eller yukarı! Eller yukarı! Eller yukarı! Bu bir soygundur. Yok lan, dövme yaptıracağım. <laughs>
Ya, şaka, şaka. Şaka yaptık ya. Hoppa.
Önce bir konuşalım bakalım. Aklında var mı bir şey?
Ha ha! Duyun da utanın. Bir de erkeğim diyorsunuz. Utanın be.
O zaman bir dakika ya. Ben yazdırıyorum lan.
Ne?
Sen yazdırırsan ben de yazdırırım.
Aa, bir dakika be bir dakika. Hey, ne oldu demin yazdıramam diyordun. Emin değildin. Ne oldu?
Şimdi emin oldum belki.
Aa, oldu tamam oldu.
Abicim biz düşündük.
Duydum. Erkekler bu tarafa, kızlar bu tarafa, çabuk. Hadi. Hiçbir şey kurcalamayacaksınız. Boyalarla oynamak yok. Çay, kahve, alkol hiçbir şey yok. Telefonlarla oynamak yok. Anlaşıldı mı?
Çok sert.
Tamam.
Ya.
Ya kardeşim, hadi biz yazdırmak istedik. Sen de yazdın. Ya niye yanlış yazıyorsun?
Ay ama bu kafayla üç seçeneği tutturması da bir başarı tabii, çok şükür.
Allah Allah! Ne yapayım? Sabaha kadar başımda konuşup durdunuz. Kafam karıştı.
İyi de çıkmaz ki bu meret. Günaha girdim.
Ya lazerle çok iyi iş çıkarıyorlar. Sildiririz gider.
Olmaz, lazer yakar, korkarım.
Bir dakika, bir dakika. Siz bunları kalıcı mı zannediyorsunuz?
Değil mi?
Gidici mi?
Niye ki?
En güzel soruyu siz sordunuz. Çıkar üstüne.
Dur bir dakika.
Ne oldu?
Acır mı?
Acır.
Emin miyiz?
Lan! Buraya şu kadarcık kızlar geliyor. Bellerine tribal miribal dövme yaptırıyorlar. Gıkları çıkmıyor. Koskocaman adamsın.
Ya. Sende de dövme var mı? <laughs> Var, hem de kocaman. Portre yapıyor musunuz?
Hayır. Portreye karşıyım ben. Ele yüze dövme yapılmasına da karşıyım. Gerçi ben isim yazılmasına da karşıyım ama sen şimdi bu ismi yazdıracaksın ya. Üç beş gün sonra gelip bu ismi sil, yerine Cemile yaz diye tutturacaksın, biliyorum.
Ben.
Cemile kim be?
Ne bileyim ben Cemile kim?
Bağırmasana! Cemile kim? Cemile kim Selim? Yemin ederim bak şu an gerçekten gebertirim ya!
Ya ne yaptın be?
Ya!
Ya hayatım adam sarhoş belli ki kafası güzel. Senin sıkıntı yaratacağın konu sarhoş halde bana dövme yapması.
Tabii. Cemile gider, sonra yerine Ayşegül gelir. Ayşegül gider, Gonca gelir. Gonca gider, Papatya gelir. Sonra Papatya gider, Ayşegül yine gelir. Ayşegül hep gelir çünkü. Neyse biz işimize bakalım.
Harbi çapkın herifmiş ya.
Duydunuz zilin sesini Selim Bey. Hadi bakalım.
Vallahi ben sana yine aynı şeyi söyleyeceğim sevgilim. İstersen sen yine de yaptırma. La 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 la. Sevgilim ben sana yine aynı şeyi
Aşkım, ben senin kararlarına karışmam.
Aşkım.
Ama acele etmeyelim, acele etmeyelim.
Babam da mı Picasso'ydu, babam da mı Dali'ydi? Gel ablam gel, gel sanata gel.
Çıkar.
Kanar mı peki?
Kanar.
Bu buladı mı?
Özgürüm gitti Özgürüm. Kasam yetti oğlum, söz kaldı.
Neyse. Fazla uzatmayalım. Hal böyle olunca ben de size geçici dövme yapmak zorunda kaldım.